Merhaba arkadaşlar. Bugün din değiştiren futbolcuları sizler için derledim. Videoya geçmeden like atıp kanala abone olarak bana destek olabilirsiniz. Şimdi videoya geçelim. Arkadaşlar, listemizdeki futbolculardan en sevdiğiniz hangisi? Cevaplarınızı yorumlar kısmına bekliyorum. Dilimize Arapçadan geçmiş olan din kelimesinin sözlük anlamı inançtır. Özellikle İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi'nin 18. maddesi şu ifadeyi taşımaktadır. Herkesin düşünce, vicdan ve din özgürlüğüne hakkı vardır. Bu hak dini tek başına veya topluca, açık olarak ya da özel biçimde öğrenim, uygulama, ibadet ve dinsel törenlerle açığa vurma özgürlüğünü içerir. Biz de şimdi dinini değiştiren futbolculara bir göz atalım. Abel Xavier, Portekizli futbolcu, 2003 yılında Galatasaray'da oynarken ilk kez İslamiyet'le tanıştığını, İslam dininin barındığı barış, eşitlik, özgürlük ve umut gibi özelliklerin kendisini çok etkilediğini belirtmişti. Xavier Müslüman olduktan sonra Faysal ismini de aldı. Faysal şu anda hayatını teknik direktör olarak devam ettiriyor. Nicolas Anelka, yakından tanıdığımız Anelka, Müslümanlığı seçmeden önce de bir Müslüman gibi yaşıyordum. Özellikle Ramazan ayında tutulan oruç beni çok etkilemişti. İslam'ı seçtiğimden beri hayatım çok daha huzurlu oldu sözleriyle Hristiyanlıktan Müslümanlığa geçişini anlatmıştı. Paul Pogba, Fransız yıldız Paul Pogba, İslam'ı seçme hikayesini şu şekilde anlatmıştı. Müslümanlık iyi yönde hayatıma etki etti. Çünkü ben Müslüman olarak doğmadım. Annem benim Müslümandı. Ancak ben herkese saygı duyarak büyüdüm. Müslüman birçok arkadaşımla konuşuyoruz. Beraber ibadet ediyoruz. Kendimi farklı hissediyorum. Müslümanlık beni daha iyi bir insan yaptı demişti. Frank Ribery, 2004-2005 sezonunun devre arasında Galatasaray'da forma giyen ve olaylı bir şekilde sezon sonunda takımdan ayrılan Frank Ribery, belki de listede daha sonra İslam olan futbolcular arasında en çok bildiğimiz isim. Ribery, eşinin Müslüman olmasından dolayı İslam'a geçti ve maç öncelerinde dua ediyor. Roberto Baggio, genç bir futbolcuyken transferini gerçekleştirip aniden kötü bir şekilde sakatlandıktan sonra futbolu bırakmayı düşünen Baggio evine dönmeyi düşünürken girdiği bir plak dükkanında Budist bir adamla tanıştıktan sonra adamdan etkilenip kendisi de Budizme inanmaya başlıyor. Dinini değiştirdikten sonra Ballon d'Or gibi önemli ödüller de kazandı. Roberto Baggio'nun aklında Avrupa'nın en büyük Budizm merkezini yapmak gibi projeleri de bulunuyor.
Thierry Henry, Fransız yıldız Henry, Hristiyan olarak dünyaya geldikten sonra yıllar geçtikçe kendisine en yakın hissettiği dinin Müslümanlık olduğunu söylemişti. Milli takımdaki Müslüman arkadaşları Eric Abidal ve Frank Ribery gibi isimlerle uzun uzun sohbetler yaptığını söyleyen Henry, dindar biri olmamakla birlikte kendisini İslam'a daha yakın hissettiğini söylemişti. Eric Abidal, eski Barcelonalı yıldız oyuncu, Hristiyanlıktan Müslümanlığa geçiş yapmıştı. Müslüman olduktan sonra Bilal ismini alan Abidal, küçük yaştan beri İslam'a büyük ilgi duyduğunu söyledi. Cezayirli Müslüman bir kadınla evlenmesinin İslam'ı seçmesinde etkisinin olmadığını ifade eden Eric Abidal, küçük yaşlarda büyüdüğü mahallede bulunan Müslümanların kendisi üzerinde büyük etki bıraktığını açıklamıştı. Emmanuel Adebayor, uzun yıllar Türkiye'de oynadıktan sonra ülkemizden ayrılan Adebayor, 2014 yılında Müslümanlığa merak saldığını ve İslam'ı seçtiğini açıklamıştı. Adebayor ülkesinde düzenlenen bir törende kelime-i şehadet getirerek Müslüman oldu. Ricardo Fati, ülkemizde bir dönem Bursaspor ve Ankaragücü forması giyen Ricardo Fati'nin babası Müslüman ancak annesi değildi. Senegalli futbolcu annesinin etkisiyle Hristiyan olarak büyüse de 20 yaşında İslam'ı seçti. Ricardo'nun 2011-2013 yılları arasında Sivasspor'da forma giyen ağabeyi Dodu Jacques Fati ise Müslüman değil. Djibril Cissé, bir dönemin ünlü Fransız golcüsü Djibril Cissé, Hristiyanken Müslümanlığı ve daha sonra tekrar Hristiyanlığı seçmişti. Jude Littler ile evli olduğu dönemde Müslüman olan Cissé, eski eşiyle boşandıktan sonra tekrardan Hristiyanlık dinini seçmişti. George Weah, bir zamanların Milan efsanesi George Weah da tıpkı Djibril Cissé gibi Hristiyanken Müslüman, daha sonra tekrar Hristiyanlığı seçenlerden birisi. Müslüman olduktan sonra 10 yıl sonra Liberya Devlet Başkanlığı'na adaylığını koyan Weah bu dönemde tekrardan Hristiyan olmuş ve hatta seçimleri de kazanmıştı. Robin van Persie, eşi Müslüman olan Robin van Persie, kendisini herhangi bir dine yakın görmediğini, Hristiyan, Müslüman veya Yahudi olmadığını ancak hayatını eşi dolayısıyla Müslüman gibi yaşadığını söylemişti. Frederic Kanouté, 22 yaşında Müslümanlığı seçtiğini açıklayan Kanouté, Hristiyanlığın ardından geçtiği Müslümanlık dinine aşırı bağlı şekilde yaşadığını sık sık açıklamıştı. Kanouté, Sevilla'da oynadığı sırada kulübün göğüs reklamının bir bahis şirketi olmasından rahatsız olup İslam'da kumar yasaktır ve ben bu formayı giymeyeceğim diyerek büyük bir ses getirmişti.
Julien Faubert, bir dönem Real Madrid ve Elazığ Spor'da da forma giyen Faubert, Cezayir asıllı bir Müslüman kadın ile evlendikten sonra İslam dinini seçtiğini açıklamıştı. Faubert'in kolunun arkasında da Allah yazılı bir dövme bulunuyor. Sebastian Frey, Hristiyanlıktan sonra Budizm dinini seçen bir diğer isim Fransız kaleci Frey. Bursaspor'dan da tanıdığımız dünyaca ünlü kaleci Budizme geçiş hikayesini ise şöyle anlatıyor. Roberto Baggio ile Inter'de beraber oynuyorduk. Dizimden ilk büyük sakatlığımı geçirdiğimde 25 yaşımdaydım. Bir doktor kariyerimin bittiğini söyledi. Bu benim için şok oldu. Bunu kabullenmek istemedim. Kariyerimi sonlandırmayı hiç düşünmüyordum. Aynı tarz durumu Baggio'nun da yaşadığını biliyordum. Onu aradım ve konuştuk. Bana tavsiyelerde bulundu. Tavsiyeleri işe yaradı. Buna uydum. Sakatlığımı atlattım ve kariyerime devam ettim. Vizyonum değişti. Bakış açım değişti. Budizmi iyi ki seçmişim dedi. Marlon King, bir dönem Premier Lig'de oynayan Jamaikalı Marlon King cezaevine düştükten sonra İslam diniyle tanıştığını ve Müslüman olduğunu açıklamıştı. Philip Senderos, üniversiteden ilahiyat bölümü mezunu olan İsviçreli defans oyuncusu Manchester İslam Merkezi'nde Müslüman olduğunu açıkladığında tarihler 2012 yılını gösteriyordu. Danny Blum, şu sıralar Bundesliga'da Bochum'da oynayan Blum, bir camiyi ziyaret ettim. Orada kalbime huzur geldi sözleriyle Müslümanlığı seçtiğini açıklamıştı. Müslümanlığın barış dini olduğuna dikkat çeken Blum, kişi inandığında bunu gönüllü ve kalbiyle yapması gerekiyor ifadesini kullandı. Ailesinin ve çocuklarının Danny Blum'un Müslüman olduğunu öğrenmeleri üzerine şoke olduklarını, Blum'un ise ailesine doğru yolda olduğunu ve bu yolda yürümeye kararlı olduğunu söylediği medyada yer bulmuştu. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Dinini değiştiren futbolcular bu şekildeydi. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hepinize iyi günler.